Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Hearing none, the chair advises members of
Amerika Birleşik Devletleri'nde üç Kasım'da yapılan başkanlık seçiminde Demokratların adayı Joe Biden yeni başkan seçilirken, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Biden'ın zaferini tescil etti. A B D'de üç Kasım tarihinde yapılan başkanlık seçiminde Demokratların adayı Joe Biden yeni başkan seçilirken, Trump seçimde hile olduğu iddialarını bugüne kadar yineledi. Başkanlık koltuğundaki günleri sayılı olan Trump, dün yaptığı mitingde destekçilerine seslendi. Yapılan mitingin ardından Trump destekçileri barikatları aşarak kongre binasına yürüdü. Kongrede Biden'ın başkanlığını tescillemek adına yapılan oylama, göstericilerin binayı basmasıyla birlikte durduruldu. Yaklaşık olarak dört saat süren kaosun ardından kongre üyeleri oylamaya devam etti. Yapılan oylamada Joe Biden'ın seçimde aldığı üç yüz altı oyun tamamı tescil edildi. Böylece Joe Biden, yirmi Ocak iki bin yirmi bir'den itibaren Amerika Birleşik Devletleri'ni dört yıl boyunca yönetecek başkan olacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Mike oylama sonrası, Joe Biden, A B D Başkanı olarak yirmi Ocak'ta görevine başlayacaktır, açıklamasını yaptı.
Hearing none, the chair advises members of Congress, the certificates having been read, the tellers will ascertain and deliver the result to the President of the Senate.
The undersigned, Roy Blunt and Amy Klobuchar, tellers on the part of the Senate, Zoe Lofgren and Rodney Davis, tellers on the part of the House of Representatives, report the following as a result of the ascertainment and counting of the electoral vote for President and Vice President of the United States for the term beginning on the twentieth day of January, two thousand twenty-one. The report we make is that Joe Biden and Kamala Harris will be the president and the vice president according to the ballots that have been given to us.
He, he actually has a statement. He has a statement.